Ablanın anne elle tut Nisa. Melisa Nisa nerede? Nisa nereye gitti? Aha burada kayboldu. Baba. Melisa kayboldu. Nerede? Kayboldu Baba, Nisa buradaydı. Melisa gitti. Duvara çarptı kayboldu. Dur gel gel hadi kenara hadi gel. Bakalım, gel. Hadi. Buradan. Ses geliyor. Gel yaklaşalım. Ses duvardan geliyor Baba, Melisa. Arkasından. Ne yapacağız? Arkasından gitmemiz lazım. Tamam. O zaman elini ver. El ele tutuyoruz. Duvara biz de çarpacağız. Tamam mı? 1 2 üç koş. Hayır. Burada mı? Burada Hayır, yok, yok değil. mu? Ha, biri çıktı, Kapı açıldı Buradadır ya Hayır, Melisa burada mı acaba A Melisa kendi kendine açılıp kapanıyor bu Aa, Melisa o, Baba baba diyor Baba kırmızı kediye mi geliyor Nerede kırmızı baba, kedi nerede orada. Aa baba, kırmızı dedi. kedi Aa oradan bir şeylere mi bakıyor yoksa baba, Hayır baba, ya baba, kim kaçırdı yani. kaçıranı göremedik baba. Kimin kaçırdığını göremedik Kimin ya, kaçırdığını görsek geldiyse. bulurduk ne bileyim ben inşallah kırmızı kedidedir ya. Aha Melisa bizim oraya gideceğimizi biliyor ya. Belki orada bizi bekliyordur. Abi. Kurtulduysa oraya gelmiştir. Evet. Melisa kurtulmuşsa var ya kırmızı kediye gelmiştir. Orada bizi bekliyordur. İnşallah evet, tamam, gir, gir geldik bakalım. mi? Ha burada. Ha kırmızı kedi. Melisa Yürü. Evet. Oh, yürü Nisa'nın ilgi alanının olduğu yerde. Bu olabilir mi? Melisa şu kapı. Baba, baba. O kapı aynen. Baba. Ha Melisa. Kapı orada. Baba kapı orada. Aa Nisa'nın sesi. Buradan. Aynen. Buradan geçebilir miyiz? Hadi aç. Aç giriyoruz. Gizli geçit. Burası. O, gizli geçitleri. Burası mı? Nisa'nın tuttukları yer burası mı? Baba açılmıyor. Açılmıyor mu? Açılmıyor mu? Eyvah biz buraya boşuna geldik. Ne yapacağız biliyor musun? Öbür kapıya. Aa işte bu asansörlerden Nisa birisi. Nisa'ya giden. Nisa'yı kaçırdıkları yere bu asansörlerden birisi gidiyor. Hangisi? Karar ver. Hangisi? Bu mu? Yok, bu değil. Hangi asansör? O. Hangi asansör baba, Melisa? Bir o zaman birini seç, birini seçelim. Birini seçelim Melisa, birini seçelim. Ortadaki, seçeceğiz. Ortadaki, ortadaki seçiyoruz. Melisa bin, bin bin. Bin bin. Bas düğmeye bas. Baba, Nerede beceğiz. bunlar ya? Nisa'yı bulacağız Melisa. Ulan oh, iniyor. iniyor aşağı iniyor. Tamam çalıştı. Aşağı iniyor. Baba. Ha kapının burada olduğunu eminsin değil mi? Evet baba Tamam eminim. tamam. Kim kaçırdı ya? Melisa dur kenardan. Kenardan yol çatlıyor. O yol o çatlıyor. O geçmesin kimse geçmesin o tarafa. Neyse kenardan geçelim Melisa. Baba, buradan, buradan, tamam buradan, gel. yürüyelim gel. Baba. O bu taraf gel. çatladı. Bu taraf baba çatladı az daha çabuk. içine düşüyordu. Baba inşallah buralarda çatlama. Vallahi ya Nisa'yı bulacağız diye. İnşallah. Emin misin bu tarafta mı? Baba, Asansörde buradan, bu tarafta ya. demiştin. Baba inşallah. Hadi yürü yürü çabuk ol koş. Baba PlayStation bakalım gel. Baba gel. Orada mıdır Nisa? Baba inşallah bakalım mı? Aa. Baba bilmiyorum. O PlayStation. Baba, PlayStation gel. oyunlarına bakıyor gel gel. Aynen. Melisa PlayStation oyunlarının orada mı? <laughs> İnşallah buradadır. Han nerede? Komşudan ses geliyor. Burada bu yok. Baba bakalım. Nisa, Nisa, Nisa burada da yok. Melisa Nisa burada da yok. Ulan ya nerede bu çocuk? Bu Melisa mi? nereye gitmiş olabilir? Ben Allah bilmiyorum. Allah'ım yarabbim hiç gerdi mi? Melisa nereye geldik? Başladığımız yer değil mi burası? Aa, evet baba başladığımız yer. Melisa aynen başladığımız yer. Baba, evet. Ay niye baba, bizi, baba, bizi buraya biz getirdi bu? Sesler bizi buraya getirdi. Evet. Nisa en son nerede kaybolmuştu? Baba ya nerede bu? Yok. Burada da yok. AVM'nin içinde de, de yok. Hayır bu değil. Öbür öbürü. Değil mi? Öbür. öbür mi? Evet. evet öbür. Melisa. Başladığımız yer burası evet. ama Nisa evet. ortada yok. Baba İsa buraya Allah'ım ya abim nereye gitti bu çocuk ya? Baba acaba geri hiç çıkar mı? Bilmiyorum ki AVM'nin içinde her yere baktık. Bak. Tüm AVM'ye baktık. Kırmızı kediye baktık. AVM'nin içine gezdik. Hiçbir yerde Baba, yok. Hiçbir yerde yok. Kadınlar bile baktık. nerede? Nerede olabilir ya? Kim kaçırdı bilmiyorum ki. O Melisa. Duvar çaplıyor. Duvar çaplıyor. Baba duvar çatlıyor. Duvar çatlıyor. Baba yine çatlıyor. Şuna bak nasıl çatlıyor. Ne oldu Baba ya? Çatlak kayboldu. Çatlak kayboldu ben Melisa. Melisa nerede ya? Oh. Çıktı. çıkacak Sen ne yaptın? Çabat. Melisa sen Çabat ne yaptın? Yaptım. Duvara tekme attın. Evet. Valla bu kolona var ya tekme attı çıktı. Sen neredeydin ya? Baba ben buradaydım. Nerede buradaydın? Neredeydin? Biz AVM'ye gezdik. Her yerde seni arıyorduk. Sen yoksun. Buradaydım ben. Ya Melisa buradaydım diyor. Nasıl buradaydın? Kızım biz var ya. Hayır sen buraya çarptın. Hayır sen buraya çarptın duvara. Duvarda kayboldun. Biz Arkandan biz geldik. Bu duvarın içinden geçtik. Daha duvara dayanıyor. Gel gel Hayır, duvara dayanma. Bir biz daha kaybolacaksın. Bir Saat kaç kaybol. oldu? Saat abi, kaç değil. oldu? Yürü. Acıktın mı sen? Evet. Acıktı. Hadi ben yemek yemeye gidiyoruz. Yürü. El ele tutuşun. Tutuş, tutuş tut el ele. Herkes elimi tutsun. Sen de tut. Nisa sen de elimi tutuyorsun. Ah tutun. Böyle gidiyoruz tamam mı? Ah sekiz yapıp böyle gidiyoruz. Kilitleneceğiz böyle birbirimize. Ayrılmak yok. Akşama kadar Nisa seni aradım. Böyle gidiyoruz. Hadi yürüyün. Yürü. Böyle gidiyoruz. Nisa, Nisa ne yapıyorsun anneciğim ya? Hadi okula gideceğiz. Okul vakti voleybol mu oynanır? Hadi çantanı da hazırlamamışsın, üstünü de değiştirmemişsin. Burada voleybol mu oynuyorsun? Hayır anneciğim olmaz. Voleybol falan oynamanı istemiyorum. Hadi okul vakti anneciğim. Sonra voleybol oynarsın tamam mı? Hadi arabaya doğru gidelim. Çantanı alalım bir kere. Hadi anneciğim. Sonra okula geç kalıyoruz biliyorsun. Hadi anneciğim koş arabaya doğru gidelim. Zaten geç kaldık. Saatin farkında mısın? Sen burada hala voleybol oynuyorsun. Hadi anneciğim okula doğru gidiyoruz. Yaşasın. Aa, Nisa inanmıyorum anneciğim. O da ne? Kocaman bir örümcek gelmiş annecim arabaya. Birinden yardım istememiz lazım. Ne yapacağız şimdi? Bize bu arabayı istemiyorum. Evet anneciğim bu halde binilmez zaten. Kocaman bir örümcek gelmiş. Bir Yardım alalım. Birilerinden yardım alalım. Merhaba. Arabada örümcek var. Bize yardım edecek günlerini bulur musun? Abilerini falan çağır. Hemen örümceği arabadan açmamız lazım. Koş abilerini çağır. Nisa. Nisa. Ben yardım istedim anneciğim. Şimdi yardıma gelecekler tamam mı? Hiç korkma. Yardıma nerede kaldılar? Arabaya da yaklaşamıyorum. Ah, Nisa buldun mu anneciğim? Yardım getirdiniz mi? Hadi gelin bakalım çocuklar. Bir şey söyleyeceğim. Arabada dev örümcek var. Hadi operasyon yapalım. Sonra örümcekten arabamızı kurtaralım. Tamam mı? Hadi koşun bakın araba orada. Yardım edin. Burada bekle. Şimdi bak arkadaşların örümcekten örümceği kurtaracak. Hadi çocuklar. Hadi halalet. düşecek şimdi. Ay inanmıyorum. Hadi düşürün şunu. Hadi. Hadi çocuklar. Halalet. Biraz daha. Ya bir şey söyleyeceğim. Hareket etmeye başladı gibi değil mi? Ay şuna bakın, çok büyük hmm. bir fikriniz var mı? Başka bir yol bulmamız hmm. lazım. Şimdi Scoot Game bebeğini, bebeğini çağıralım. Çağıralım. Tamam, hemen Scoot Game bebeğini çağıralım. Çocuklar, el ele tutuşun. Şimdi Scoot Game bebeğini çağıracağız. 3 deyince hep birlikte Scoot Game bebeği diyeceğiz tamam mı? bir 2, 3! Game bebeği! Nisa koş! Senin de gelmen lazım. Gelmedi Scott Game bebeği. Sen de ortalarında dur. Hadi hep beraber çağırıyoruz. Enerjimizi birleştirelim tamam mı? 3, 2, 1. Scott Game bebeği. Çocuklar. Evet. Arkanızda Scott Game bebeği var. Scott Game bebeği geldi. Scott Game bebeği. Geldim. Maman ne istiyorsunuz? Nisa Scott Game bebeği geldi. Ne istiyorsun diyor. Hadi git onunla konuş anneciğim. Lütfen de arabamızı kurtar de. Anneciğim bak sıkıç yiyin. orada. Hadi bir yanına anneciğim. Onunla konuş. Lütfen sıkıç yiyin bebeğim. Arabamızı kurtar. İki. Kurtarabilir miyim? Bilmiyorum ama bir şansımı deneyeceğim. Siz kenara çekilin. Ben bir yolunu bulmaya çalışacağım şimdi dişlerimle. Şimdi müzik çalıyorum. Hazır mısınız? Evet. Müziği duyuyor musunuz? Örümcek yok olacak. Nisa. Nisa örümcek yok olacak diyor. Müzik çalıyor Nisa. şey söyleyeceğim. O çocuklar Söyleyeceğim. Müziği çaldı. Çocuklar kayboldu. Çocuklar, neredesiniz? Sizi hiçbir yerde bulamıyorum. Ah, çocuklar. Müzik çaldı. Çocuklar geldi mi? Evet geldiler. anne geri geldiler. Aa, Nisa çocuklar geri geldi. Evet. Bunlar niye hareket etmiyor? Müzik durdu diye mi hareket evet. etmiyorlar? Evet. Aa, ne yapacağız Nisa? Baksana örümcek de hareket etmiyor. Evet. Şunlara bakın hareketsiz kaldılar. Acaba tekrar müzik çalarsa hareket ederler mi? Hadi gel Scoot Game bebeğinden tekrar yardım isteyelim. Çocuklar şimdi merak etme. Scoot Game bebeğinden yardım isteyeceğim tamam mı? Müzik çalacak ve siz de hızla koşup bu çizgiyi geçerseniz müzikten yarışmadan kurtulacaksınız tamam mı? Şimdi söylüyorum Sokut Game bebeğine. Lütfen Sokut Game bebeği tekrar müziği çalar mısın? Evet. evet çocuklar çalıyor koşun. Bu çizgiyi geçin. Yaşasın. Nisa çocuklar kurtuldu. Ama biz nasıl arabaya bineceğiz? Örümcek hala duruyor. Nisa, git o çubuklardan bir tane bul anneciğim. Biz beraber kurtaralım arabamızı. Bak, burada bir yerde çubuk olmalı. Ah, Nisa, bak burada çubuk var. Nisa keşke ya, aburcu burumuz olsaydı örümceği verirdik değil mi anneciğim? Ah, gel, ben de bu çubuğu alayım. Beraber arabamızı kurtaralım Nisa koş. Ay, Nisa beraber arabamızı kurtarmamız lazım. Hadi. Ay hareket ediyor Nisa. Şuna bak. Nasıl hareket ediyor? Kocaman bir şey bu. Zehirliyorum Cekmin'i. Anlamadım gitti. Scott diye bebeği de bir şey yapamadı. Evet. Bizim bence onu unutmamız lazım Nisa. Hadi ninni söyleyelim. Ee e, e, e. Belki uyur değil mi? Tamam. Ah, Nisa dur. Dur dur dur. Sessiz ol Nisa. Galiba uyudu. Nisa şimdi ben onu uyandırmadan indirmeye çalışacağım. Ay, ya. hadi hadi uyanmadan gitsin gitsin git buradan. Ay yaramaz ya. Ay şuna bakın çocuklar. Kocaman bir örümcek. Git buradan git. Ay Nisa çocuklar yaşasın. Çakın hadi birbirinize. Örümcekten kurtulduk. Sukut geyi boynunu da yendik değil mi? Çak anneciğim yaşasın. Örümcek. Allah Allah Allah. Melisa'yla Nisa'ya bir sürü bonibon aldım. Ay, bunları marketten bir an önce eve götüreyim. Ama evde saklamalıyım. Melisa'yla Nisan görmesin bunları değil mi? Yoksa bunların hepsini yerse alerji olur, hasta olur. Ama bir sürü bonibon aldım. Anne neredesin? Anne. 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 Aa, anneciğim ben size bonibonları almıştım. Ama bunları yemekten önce yemek yok tamam mı? Hayır anneciğim bunları yemekten önce yemek yok. Hadi siz gidin biraz. Hadi siz gidin biraz oyun oynayın. O pilates toplarıyla ben hemen geliyorum tamam mı? Ya kızlara yakalandım. Bu bonibonları hemen bir yere saklamalıyım. Yoksa Melisa ile Neza ablacım bu bonibonları yer. Nereye saklasam acaba? Aa nereye saklasam? Evet, arabanın... Böyle altına koyalım. Buraya saklayalım. Burada göremez inşallah. Evet evet şuralara saklayalım. Arabada oldu hiç aklından da gelmez bu kızların. Hmm. Arabanın içinde hayatta bulamazlar. Melisa, Misa ya ne yapıyorsunuz? Ben markete gidiyorum. Burada güzel güzel oynayın tamam mı? Bak sakın düşmeyin. Yaramazlık da yapmayın. Buradan hiçbir yere ayrılmayın tamam mı? Bir saniye sağ dikkat edin anneciğim düşeceksiniz. Hayır bak düşerseniz buralar çok kirli. Üstünüz batar. Ah anneciğim ben sana demedim mi ya? Hiç akıllı hayır, durmuyorsunuz. Hayır, hayır anneciğim ya. Böyle batırmayın üstünüzü. Akıllı akıllı oynayın tamam mı? ah yaramaz kızlar. Ah, hiç benim sözüme dinliyorlar mı? Şunlara bakar mısınız? Ben size bol vermeyeceğim. Ben markete gidip geliyorum tamam mı? Ustu ustu durun. Ben sizinle artık başaramayacağım. Ben gidiyorum. Yaş yaramazlara bakın Hiç söz dinliyorlar mı Düşüp duruyorlar sonra anne Anne diye bağırıyorlar Oh be evet. sonunda annemi atlattık İnşallah bol bol hadi. Evet, hadi Koş hadi yana. Abla inşallah arabanın kapısı açıktır Hadi gel bir bakalım Sessiz ol yavaş yavaş yürü Tamam abla Ne ya görebiliyor muyuz? Nisa buralardan bir yerden kapıyı açmamız lazım. Evet abla. Abla buradan açabilir miyiz? Açarız hadi aç. Açıldı, Açıldı. Açıldı. Acaba. Sen de öbür taraftan bak. Tamam. Var. Evet hadi gidelim. Hadi gel saklanalım. Tamam. <laughs> hadi Nisa. Hazır Masa. Oy, evet abla altına saklanalım. Evet. Ya bunları hemen açıp yiyelim. Tamam abla. Ben çok seviyorum bunları. Evet ben de. Açıl artık. Açıl Harika. Hmm, tamam üstüne bayılırım. Ben de sarısına. Bir sürü bunlarımız oldu. Yesin. Abla sarısının tadı çok güzel ya. Evet düşünün tadı da çok güzel. Aa döküldü evet, Neyse annem görmez bir şey olmaz. Evet. Marketten geldim. Şu kızlara bir bakayım ne yapıyorlar. Akıllı akıllı oynuyorlar mı acaba? Aa, bir şey söyleyeceğim. Melisa ile Nisan nerede? Aa! İnanmıyorum. Hani bonları bulmuşlar sanırım. Hii, aa evet. Bonibonları bonları bulmuşlar. Bu yaramazlar nereye saklandı? Bu bonibonları takip ederek onları bulmam lazım. Bakalım bu yol nereye gidiyor? Burada da bir bonibon. Sizi yaramazlar sizi. Hii, yok ya Saç'a gitmişler ya yaramazlar. Burada da var bir tane. Hii, bu yol nereye gidiyor? Elin parkına mı gidiyor de var mı? Aa, evet bunlar parka doğru gidiyor. Bakalım evimizin önünde de var mı? Bu bonibonlardan. Sizi yaramazlar sizi. Şimdi sizi bulacağım. Bakalım buralarda. Hii, evet burada da var. Eve doğru parka doğru gitmişler bunlar. Görüyor musunuz? Her yere de dökmüşler. Burada var, buralarda var. Her yerde bonibon bom var. Nerede bu kızlar? Şimdi sizi bulursam ceza vereceğim. Ben size yemeğin demiştim değil mi yemekten önce? Hii. Gördüm sizi. Kaç da basın altındalar. Sizi yaramazlar sizi. Gelin bakalım buraya. Eyvah yakalandık annem geliyor. Abla, kaç. Sizi yaramazlar sizi. Geliyorum buraya. Kaçmayın çabuk buraya yaramazlar sizi. Kaçmayın dedim size. Ben size bonibonları yemeyin demedim mi? Ben şimdi size ceza vereceğim. Siz görürsünüz. Hii, yaramaz da bak her yeri döküyor. Elindekini bari yemiş. Hii, yaramaz gelin buraya. Ben size yemeyin demiştim. Şimdi eve gideceğim. Size biber getireceğim. Biber cezası vereceğim. Hiçbir yere ayrılmayın buradan. Şimdi eve gidiyorum görürsünüz siz. Benim sözümü dinlememek neymiş görürsünüz. Ben şimdi evden kocaman acı bir biber alacağım. Açılsana kapı. Evet eve gideceğim. Size acı biber alacağım. Evet. Asansör gelsin. Hemen şimdi acı biberi getiriyorum. Neyse neyse Hadi hepsini yiyelim. Yüzümüze <laughs> <laughs> ne, <laughs> ne oldu Misa? Ne oldu Misa yüzüme? Senin ne oldu yüzüne? Honey bun kızınız. Annem geliyor. Aa, aa! Ne yapıyorsunuz siz? Ah! <laughs> Melissa, <laughs> ne oldu sizin yüzünüze böyle? <laughs> aa! Size ceza falan vermeme gerek kalmadı. Siz kendi cezanızı kendiniz bulmuşsunuz. Honey bon kız olmuşsunuz. Gördünüz mü? Kızamık gibi olmuşsunuz aynı size ceza falan vermeyeceğim ya şu halinize bakar mısınız? Sizi yaralazlar sizi. O oh, canıma değsin bir daha benden izinsiz böyle şeyler yaparsanız olacağı oydu.